Sevgili seyirciler, kısa bir haber arasından sonra Yeni Vizyon devam ediyor. Özellikle ekranları başına yeni gelen seyircilerimiz için hatırlatmada bulunmak istiyorum. Biliyorsunuz dün İstanbul-Ankara seferini yapan hızlandırılmış tren raydan çıktı ve 6 vagonu devrilen trende bulunan 234 yolcudan 36'sı hayatını kaybederken 79 kişi de yaralandı. Ve tüm ülke bu acıyı hepimiz gönülden yaşadık. Hepimiz ekranlarımızın başında, gazetelerin başında bu kazayı takip ediyoruz. Evet, bu kaza kişileri nasıl etkileyecek acaba? Bugün Yeni Vizyon'da bu konuyu konuşuyoruz konuklarımla birlikte. Konuklarımı da hemen size hatırlatmak istiyorum ekranları başına yeni gelen seyircilerimiz için. Alanur Özalp, uzman psikolog, kişiler üzerindeki etkiyi konuşacak bu tip kazaların. Annelerde, babalarda, çocuklarda ne gibi etkiler yaratıyor, bundan sonra hayatlarında neler olacak, neler yapılabilir bu anlamda bunu konuşuyoruz kendisiyle. Ayrıca Cafer Abbasoglu kalp damar cerrahisi uzmanı, kendisiyle de kalp sağlığını konuşuyoruz. Bütün bunların kalp sağlığımızı nasıl etkilediğini dile getiriyoruz. İyi özetledim mi? Cümleler bitmeyecek zannettim.
Mükemmeldi. Mükemmeldi.
<laughs> Evet.
Bir de ben şuna dikkat çekmek istiyorum. Her ikimiz de farkına varmadan siyah giymişiz. Yani ben giydim, sonra bugün geldiğimde burada fark ettim.
Evet. Ben bugün özellikle siyah seçtim.
Ben burada fark ettim. Ben bilinçsiz olarak ama oraya doğru gitmiş beynim demek ki.
Evet. Evet, evet, kesinlikle öyle. Siz de koyu renk giymişsiniz. Şimdi evet, çok büyük bir kaza, hakikaten öyle. Hepimiz çok üzülüyoruz, konuştuk. Şöyle olmalı, böyle olmalı. Bundan sonra ne yapılmalı? Bu kadar kişi ne olacak? Ya da biraz evvel yine konuştuk, çok önemli. Hatta bir kazazedeyle telefon bağlantısı yaptık. Diyor ki daha önce de trafik kazası geçirmiştim. Otomobile binme korkum vardı ya da otobüse binme korkum vardı. Trene bindim ki kaza riski daha az olsun diye. Şimdi neye bineceğimi şaşırdım. Ve bunun gibi pek çok zincirleme şey var insanları etkileyen.
Korku.
Korku.
En önemlisi de korku. Herhangi bir şekilde bu tren kazasında yaralanmış veya yakınını kaybetmiş olmayan kişilerde şu anda bir korku oluşabilir. Bu özellikle panik atağa da dönüşebilir. Panik noktasına kadar da gelebilir. Onun için de ben şunu vurgulamak istiyorum çok hızlı bir şekilde. Burada biz elimizden geldiği kadarıyla durumla ilgili bir takım bilgiler vermeye çalıştık ama en doğrusu bir aktif de bir şeyler yapmak istiyoruz. Onun için de Danışman Psikolojik Hizmetler Merkezi olarak yakınını kaybetmiş olan veya buna benzer olaylar yaşamış olan, bu olayı da haber olarak öğrenmiş olan kişiler olabilirler. Bu insanların psikolojik olarak sormak istedikleri sorular için veya danışmak istedikleri yardım hattı, onun telefonunu ben vereyim.
Bir danışma hattı var galiba. Buyurun. Tabii.
0212 352 09 42 psikolojik yardım hattı, destek hattı. Bu bir telefon hattı. Karşısında bir psikolog 24 saat bize ulaşabilirler.
24 saat açık var. Güzel. Ulaşabilirler. Buyurun.
Tabii bu kazalar bitmiyor, keşke olmasa ama biz böyle bir cerrah olarak, damar cerrahı olarak bu böyle bir kazalarla karşılaştığımız zaman tavsiye edeceğim şey panik yaratmamak lazım.
Cafer Bey. Evet.
Hızlı ve etkili hareket etmek lazım. Başardıkça hastaya zarar vermemek lazım. Hayati organlarını, mesela akciğerini, kalbini korumak lazım. Hastayı yaşatmak lazım. Veya en kısa ve zamanda hızlı bir şekilde bir sağlık kuruluşuna haber vermek lazım. Ve böylelikle de biz o hastalara bu şekilde yardım ederek, kanayan bir organı varsa kanatmamak lazım. Uygun pozisyon vermek lazım.
Doğru.
Genellikle başına veya bacaklarını düz bir şekilde yatırmak lazım.
Yatırmak.
Kırıklar varsa bir hastanın kırıklarını biraz evvel dediğim gibi mukavvayla veya bir tahtayla falan böyle yumuşak yumuşak sarmak lazım.
Evet.
Hastaneye veya sağlık kuruluşlarına gittiği zaman iyi bir şekilde bir baksınlar, tedavi etsinler.
Hı hı.
Bu şekilde tavsiyelerde tabii bulunuyoruz.
Evet. Şimdi ben artık son dakikalar çok kısa. Bir de şunu sormak istiyorum. Liderlerin psikolojileri nedir acaba?
Yani bu konuyla ilgili olarak diyorsunuz değil mi?
Değil mi? Yani burada çünkü konuyla ilgili olarak tabii ki böyle bir tren kazası oldu. Başbakanımız hemen kaza yerine gitti.
Oraya gitti ve bir konuşma yaptı.
Evet, konuşma yaptı. Vatandaşları rahatlatmak için elinden geleni yaptı. Ama tabii ki Ulaştırma Bakanı var, hükümet var. Liderlerin psikolojileri nedir acaba?
Şimdi ben izledim. Başbakanın konuşması çok ölçülü ve yerinde bir konuşmaydı. Çok üzüldüğünü söyledi. Biz bunu ondan istiyorduk zaten.
Evet, gerçekten de öyle. Evet.
Bunun çok elin bir kaza olduğunu söyledi. Ciddiye alacağız.
Başbakanın oraya gelmesi, sözünüzü kesiyorum.
Çok önemli.
Oradaki vatandaşlar için, ekranları başındaki vatandaşlar için çok önemli değil mi?
Çok önemli. Çok çok önemli. Hatta yurt dışı gezisi ki önemli bir gezi bildiğim kadarıyla, onu kesip oraya gelmesi inanılmaz önemli.
İptal edip geldi, evet.
Anında ulaşması çok önemli ve bir şekilde halka da orada bir söz verdi benim gördüğüm kadarıyla.
Evet.
Araştıracağım, ne yapılması gerekiyorsa yapacağım ve yaralılar için de elimden geleni yapacağım dedi. Ben böyle algıladım konuşmalarından.
Evet, evet.
Bu da çok etkili ve doğru yapılması gerekendi. Ölçülü, dengeli ve çok güzeldi.
Evet, yani sakinliği korumaya çalıştı ki Başbakan Zümrüt Apartmanı'na da gitmişti Konya'ya, değil mi? HSBC patlamalarında da aynı serin kanlılığı her zaman sağladı. Bu da kişiler üzerinde etkisi
Şöyle bir şey demekte yarar var.
Önerin değil mi?
Gerçekten bir profesyonel destek alıyor. Bu destek grubunun içinde psikologlar da var. Biz de bununla ilgili gurur duyuyoruz.
Kesinlikle.
Gerçekten Başbakanın ilk konuşmalarıyla şu anki konuşmaları arasında veya tavırları arasında, yaptığı işler arasında çok büyük, olumlu, inanılmaz büyük gelişme var.
Çok güzel.
Gözlüyoruz bunu halk olarak da.
Evet. Çok teşekkür ediyorum. Her ikinize de bizi
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
bilgilendirdiğiniz için, bilgilerinizi bizimle paylaştığınız için çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, şimdi kısa bir ara veriyoruz. Kısa bir aradan sonra konuklarımı uğurluyorum ama ben buradayım. Hepinizi bekliyorum.